Merhaba arkadaşlar. İyi günler hepinize. Arkadaşlar bugün de açma yapacağım. Şöyle 2 su bardağı ılık sütüm var. İlk önce mayamı sütle bir aktifleşsin. Karıştıracağım. Bir çorba kaşığı da şekerim var. Bu üçlü malzemeyi şöyle bir karıştıracağım. Mayam erisin. Evet, mayam eridi. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 2 yumurtanın sarısını üstü için ayırdım. Beyazlarını içine ilave ediyorum. Ve bir yemek kaşığı da tuzum var. Burada da arkadaşlar 5 su bardağı unum var. Ve bir su bardağı da buraya ilave ettim tekrardan. Yetmeyebilir belki. Yetmezse ilave edeceğim. Paylaşacağım sizlerle. Şöyle unumu birazını ilave edip karıştıracağım. Evet arkadaşlar, 5 su bardağı unumu hepsini ilave ettim. Artık elimle yoğurmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Sert bir hamur olmayacak. Şöyle normal. Çok cıvık da değil, çok sert de değil. Şimdi mayalanmaya bırakacağım arkadaşlar. Daha sonra açmamı yapacağım. Mis gibi de açma koktu şimdiden pişmeden. 5 su bardağımı kullandım arkadaşlar. 6.'yı da kullandım. 6 su bardağı un kullanmış oldum. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı. Daha sonra tepside mayasını da alacağı için çok da bekletmek istemiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi merdane ile büyüteceğim. Evet, merdane ile açtım, büyüttüm. Şu kahvaltılık yağ olan yumuşak, o rahat sürüldüğü için arkadaşlar onu kullanacağım. Her tarafına yağ süreceğim. Baştan biliyorsunuz koymamıştım margarin. Evet, her tarafını sürdüm. Şimdi şöyle yarısını üstüne katlayacağım. Evet, katladığım tarafın üstüne de yağ sürüyorum. Şöyle hafiften. Ve bu tarafını da üstüne getiriyorum tekrardan. Evet, katladığım tarafa da sürüyorum. Çok güzel olacak arkadaşlar. Tel tel ayrılacak bu açma. Hem kolay, gördüğünüz gibi herkes yapabilir. İlk deneyeceklere de hiç zorluk olmaz yani. Herkes yapabilir. Çok basit, pratik. Akşamdan hazırlayıp sabah kahvaltısına. Evet.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Evet, şeklini verdim. Artık şeritler halinde keseceğim arkadaşlar. Nasıl diyeyim, 2,5 santim kadar genişliğinde keseceğim. Pofuduk pofuduk kabardı şimdiden. Şöyle iki parmak genişliğinde kesiyorum. Evet arkadaşlar, kestim. Daha şimdiden gördüğünüz gibi tel tel ayrılmaya başladı. Şekli bozulsun arkadaşlar, o hiç önemli değil. Şimdi onu kıvıracağız. Kendime yer açıyorum ki şeklini vereyim. Evet arkadaşlar. Şu şekilde alıyorum. Şöyle bastırıyorum ki biraz daha incelsin. Tekrar üstüne katlayıp uzatıyorum tekrardan. Şekli nasıl olursa olsun arkadaşlar, oyun hiç önemli değil. O zaten kat kat olacak. Şöyle kesiyorum ki yine tel tel olsun. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle uç kısmını da şöyle birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, böyle şekillerim yağlı kağıtlı tepsime dizeceğim. Bir tane daha göstereyim.
Arkadaşlar yamuk yumuk olması hiç önemli değil. O toparlayacak, çok güzel olacak. Kesiklerini attık yine. Evet arkadaşlar, şekillerini verdim. Şimdi tepsime dizeceğim. Evet arkadaşlar, açmalarımı tepsiye dizdim. Şimdi biraz üstünü kapatacağım. Tepsi mayasını alması için bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tepsi mayasını aldı. Üstüne yumurta sarısını süreceğim. Fırınımı açtım bu arada arkadaşlar. 200 derecede pişireceğim altlı üstlü. Evet arkadaşlar, yumurta sarılarını sürdüm. Şu da artan hamur ziyan olmasın, o da pişsin. Çörek otlarını da serpiştireyim. Evet arkadaşlar. Önceden ısıttığım 200 dereceye pişmeye bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, açmalarım pişti. Gördüğünüz gibi çok güzeller. Araları tel tel ayrılıyor. Çok sıcak daha. Şöyle arkadaşlar göstereyim aralarını. Çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Sağlıklı günler. Önemli olan sağlık. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bir daha görüşmek üzere arkadaşlar inşallah.